Merhabalar efendim. Adım Ramazan Dirgin, İleri A Ş Yönetim Kurulu Başkanıyım. Firmamız Turkowall markasıyla hareketli bölme duvar alanında faaliyet gösteren bir yapıdadır. Biz hareketli bölme duvar alanında çok fazla fokuslandık. Bundan kaynaklı yedi ayrı sistem üretiyoruz. Değişik taleplere daha mantıklı cevap verebilmek adına. Bunun içinde yarı otomatik modellerimiz var, katlanabilir modellerimiz var, camlı modellerimiz var ve manuel modellerimiz var. Aynı zamanda konutlarda kullanılabilen daha reasonable, daha ekonomik modellerimiz var. Bu anlamda Türkiye'de en fazla çeşit üreten ve en hızlı cevap veren firmayız. Bu konuda çok iddialı bir söz söylemek durumundayım. Üretimlerimizin önemli bir bölümünü ihracat yapmaya başladık. iki bin yirmi bir başı itibariyle bütün üretimlerimizi memleketimizdeki Domaniç'teki fabrikamıza taşıdık. Oradaki ekibimizle beraber, uzman ekibimizle beraber dünyadan gelen çağrıları olduğu gibi Türkiye'den gelen çağrıları da en hızlı ve en ekonomik cevabı veriyoruz. Hareketli bölme duvar alanında herhangi bir projeniz olduğunda bize ulaşmaktan çekinmeyin. Çok hızlı bir şekilde ve en güzel çözümü bulacaksınız. Bundan eminim. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.